Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. O e, şey bir okuyor diyor.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Sadece sen ya dedim yok. Sadece bir kokuyor diyor.
Evet, şimdi Mihrimah okula gidecek.
O sonra, o sonra bir kocaman bir okul var.
Ben de e, evet anneciğim, ben de anlatabilir miyim? Şimdi Mihrimah hazırlandı. Buğra uyuyor, eşim gelecek Buğra'nın yanına. Biz okula gideceğiz. Ben beslenmesini falan hazırladım. Gelince de artık kışlıklarını falan çıkaracağım Mihrimah'ın. Havalar soğudu bakın, kışlık giydik, tişörtler gitti. Mihrimah'ı bırakıp eve geldim. Televizyon sesi de çok. <laughs> Eşim şey izliyordu böyle. E, ne derler ona, ton balık, ton balık falan yakalıyorlar. Böyle bir belgesel izliyor, çok seviyor. Dijitürk kanalında. Onu da sesini açık bırakmış. Neyse e, geldim. Bir kahve yaptım. Eşim çıktı. O da yemek yedi evde. Çıktı. Katlanacak çamaşırlarım var. Çamaşırlarımı katlayacağım. Mihrimah'ın e, kışlıklarını çıkaracağım. Buğra'nın kışlıklarını çıkarmakla uğraşmama gerek yok. Size gösteririm zaten. Buğra'nın e, dolabı farklı bir düzen var. Onun dolabı küçük olmasına rağmen kıyafeti az. Ona kışlık yazlık bir arada konulabiliyor ama Mihrimah'ın kışlıklar çıkar, yazlıklar indir falan oluyor. Zaten gösteririm size. Buğra uyandı. Tabii ki ben vlogları izlerken uyandı. Bugün az uyudu. Normalde uyuduğundan daha az uyudu ama olsun. Az uyuması daha iyi. Akşam da erken yatar. Düşeceksin annem. Gözler mahmur mahmur. Neyse beraber yaparız yani. E, Buğra'yı eline oyuncak falan veririm. O oynarken ben dolapları indirim, evi daha toplamamıştım. Olsun, zaten dağıtacaktı yine uyanınca. Ben şimdi e, Buğra oynarken dolapları, Mihrimah'ın dolabını düzeltirim. Ondan sonra çamaşırları yavaş yavaş katlarım. Aşkım bak, o kumandayı sakın atma. E, bu arada şey söyleyecektim ben. Bu üstündeki var ya, şu S White'dan almıştım. Bunu belki hatırlarsınız. E, iki sene önce Aralık, Aralık mıydı, Ocak mıydı, neydi? O zaman işte ya üç aylık falandı. Ocağı da geçmişti galiba, Şubat gibi falan. üç aylık falandı. Şunu o zaman aldım Buğra'ya. Bunu ben hani e, aslında uzun kollar, ince uzun kollar alırken bunu da yanında aldım. Büyük olduğunu biliyordum ama hani dedim alayım, almışken kargo bedava olacak ya. on iki on sekiz aylık bu arada şu üstündeki. Alayım dedim, yanında eklemiştim ama bunu üç dört aylıkken de giydi. Kollarını falan katlayarak giyiyordu, büyük de olsa. Hani bakıyordum her şey kirli, bunu giydiriyordum, şu kollarını falan katlıyordum. Böyle burasını da böyle içine sokunca zaten büyük olmuyordu. Bunu o zaman giydi. Geçen sene giydi bu S White'ın on iki on sekiz ay. Şöyle göstereyim.
Ve bu sene giyiyor, yani üçüncü senesi. Yani bir çocuk normalde bir sene anca giyer biliyorsunuz. Bu Buğra'nın üçüncü senesi ve gördüğünüz gibi hala yani küçük değil. Kollarını bile kıvırıyorum. Buğra hem hani yavaş büyüdüğü için, yavaş dediğim e, boya verip kilosu gidiyor. Zaten kıyafetlerde de Mihrimah da mesela hep ayından iki, iki ya da üç beden büyük giyerdi. Boya verdiği için e, Buğra, ama Mihrimah mesela kilo kiloluydu yani. Kilolu olduğu için devamlı büyük giymek zorunda kalıyordu. Uzun olsa ne olacak, buralardan böyle dardı yani Mihrimah. Buğra bakalım bu üçüncü senesi, seneye de artık giymez diyor. Bir de emzik konusuna gelecek olursak, emzik de e, Buğra normalde uyurken emzik emiyor. Ondan sonra uyandığı zaman böyle bir birazcık böyle ağzında tutuyor, sonra ben çıkarıyorum. Kenara koyuyorum. Sadece uyurken emzik alıyor. Mihrimah da öyleydi. Mihrimah da uyurken emzik alır. Mihrimah uyanır uyanmaz ağzından atardı. Buğra atmıyor. Ben tutsam bıraksam yani ağzında geziyor. Belli bir zaman sonra atıyor. Tatil zamanı işte belki e, videolarımda, resimlerimde görmüşsünüzdür. Ekledim mi bilmiyorum. Bir vlogumun içine resimler ekledim. Böyle kumda oynarken falan ağzına emziğini vermiştim. O da hani böyle kumu böyle avuçlayıp ağzına atıyordu ama ağzında emzik varken aklına gelmiyordu. Ya da işte yerde taş toprak alıp ağzına atmasın diye o zaman böyle ağzına vermiştim emziği. Onun haricinde emziği hep çıkarıyoruz yani. Gece kullandığı zaman bıraktırmak daha kolay olur diye düşünüyorum. Gündüz de daha zor oluyor. Hani hem gündüz hem gece emzik emdiği zaman daha zor oluyor diye düşünüyorum. Bir de e, Mihrimah'ta üç yaşını biraz geçiyordu. Hatta Buğra doğmuştu. üç yaşını üç buçuk yaşına doğru bıraktı. Gece sadece emiyordu emziğini ama üç buçuk yaşına doğru bıraktı. O da erken bırakabilirdi aslında. üç yaşında falan bırakabilirdi ama onu da işte kardeşi olduğu için onun emziğini aldığım zaman kardeşin emziğini alıp ağzına atıyordu gece uyumadan önce. O da o şekilde bir anda bıraktırdım işte, hani öyle bir anda hiç sorun yaşamadık. Emziksiz, uyu- emziksiz uyuyacak dedim. Ya bir de şöyle söyleyeceğim, şunu söylemek istiyorum daha doğrusu. Mihrimah'ta emzirmeyi bıraktırma, Buğra'da emzirmeyi bıraktırma çok kolay oldu ve Mihrimah'ta Buğra'da o kadar korkmuyordum ama Mihrimah'ta çok korkuyordum. Çünkü çok bağımlıydı resmen. Tuvalet eğitiminde çok zorlandık Mihrimah'ta, o kadar zorlandık ki ama bir anda hazır olunca pat diye bıraktı. O yüzden e, şunu düşünüyorum, şunu söylemek istiyorum daha doğrusu annelere. Çocukları zorlamayın. Bakın oluyor mu? Olmuyor. Ondan sonra bırakın. Ama bir yaş belirleyin. Mesela ben Mihrimah en fazla üç buçuk yaş dedim. üç buçuk, üç buçuk yaşından sonra tuvalet eğitimi bitecek. Ama üç buçuk yaşına kadar yolu var dedim. Zaten üç buçuk yaşına geldiği zaman da bıraktı. O zaman da kararlı oldum artık. Hani büyüdü, her şeyi anlıyor. Hazır da ama inat ediyor. O zaman tamamen pat diye kestik. Emzik konusunda da işte e, emzik konusunda da öyle oldu. Bayağı bir emziği tuttu. Baktım hazır değil. Bir iki kere aldım. Sonra da dedim hazır değil. Yine bıraktım. Sonra baktım yaşı geldi. Kararlı oldum o zaman. Tamam dedim, bitti. Emzik bitti. Aldım. İstese de ağlasa da aldım.
Yani kararlı olmak da çok önemli ama bu kararlı olmayı da böyle çocuk hazır değilken de ben kararlı olacağım diye bir şey çocuklara eziyet diye düşünüyorum. Hani çocuk üç yaşına geldi diyelim, tuvalet eğitimini öğrenemedi. Ben kararlı olacağım, bu çocuğa bunu yaptıracağım deyip çocuğa da kendinize de eziyet etmeyin. Ama baktınız mesela yaşı geldi artık üç buçuk yaşına geldi artık dört yaşına kadar bence fazla olur. Büyük de konuşmayayım şimdi, daha önümde bir tane daha bebek var. Ama kararlı olmak için bir yaş belirlemek lazım. Üç buçuk yaşında artık dedim ki kararlı olmam gerekiyor. Büyüdü çünkü. Evet, cama çıktık. Ee, Buğra'nın tuvalet eğitimine de gelecek olursak Buğra şu an yirmi bir aylık. Bu kış hazır olduğunu düşünmüyorum. Seneye yazın iki buçuk yaşlarındayken böyle yaza girerken Nisan gibi falan, Aralık doğumlu. Ee, Nisan gibi falan deneyeceğim. Bakacağım hazır mı değil mi? Hazırsa kararlı olacağım. Ama baktım hani hazır olup inat eden çocuklar var ya, öyleyse kararlı olup devam edeceğim. Ama hazır değilse, yani inat etmiyorsa ama hazır da değilse o zaman bırakıp e, seneye kışın bir daha denerim. E, baktım o zaman da hazır değil. Seneye yazın artık kararlı olma vakti gelecek. Yani üç buçuk yaşlarında falan kararlı olma vakti gelecek. O zaman kararlı bir şekilde devam edeceğiz. E, çamaşırlarım duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi Buğra birazcık böyle oyalansın. Ben de size, e, size birlikte yapmayayım ama size dolaplarını göstereceğim. Çok karıştırdım Mihrimah. Dolaplarını toparlayayım. Sonra bu çamaşırları katlarım ya da en kötü çocuklar uyuduktan sonra katlarım. Ortalığı zaten çok dağınık değildi. Toplamamam diye olmuş. Şimdi Buğra dağıtacak. Sadece şu battaniyemi kaldırırım. Bu battaniye de serin olduğu için Buğra uyurken böyle üstüme örttüm. Takıldım, keyif yaptım diyelim. Şimdi Buğra burada oynarken emziğini aldım bu arada. Size e, dolapları göstereyim. Dolapları daha doğrusu e, toplayacağım. Mihrimah'ın dolabı çok karışık. Çünkü Mihrimah artık böyle kendi kendine kıyafetleri almaya başladığı için alıyor, bırakıyor, başka alıyor. Mesela günde iki üç kere kıyafet değiştirdiği oluyor. Tekrar koyuyor. Sonra alttan çekiyor, üstler birbirine giriyor falan. Bayağı karışık ama göstereceğim size. Buğra'nın dolabında da çok dağınıklık yok. Sadece şu kısım çok dağılmıştır. Oradan Mihrimah bir şeyler aldığı için. Ee, Mihrimah'ın kışlıkları indireceğim. Buğra'nın kışlık indirme derdi yok bir de. Mihrimah'ın dolabı beni çok e, zorlayacak şimdi. Size Buğra'nın dolabını göstereyim. Böyle küçük boy zaten Buğra'nın dolabı. Mihrimah'ın dolabı ona göre büyük. Kapaklar bile açık kaldı. Çünkü şeyler var. E, sağa sola sıkışmış kıyafetler var. Buğra'nın dolabında şöyle bir e, şey düzen yaptım. Bu arada çok kıyafet olmadığı için Buğra'da bu düzeni yapabildiğim küçük olduğu için. E, dolabı küçük olmasına rağmen. Ama Mihrimah'ın dolabı büyük olmasına rağmen zaten göstereceğim. E, kışlık yazlık falan hep ayırmak gerekiyor. Buğra'nın böyle bir şeyler alırken ben dağıtmışım ama yine düzenleyeceğim. Şurada takımları var, alt üst takımları. Bunlar da e, üstleri kalın, kışlık üstleri var. Bunları genelde böyle hani şey için koyuyorum böyle.
Dışarıda giymelik, hani daha temiz olanları bu tarafa koydum. Bunlar da yine kalın kışlık evde giymelik. Ha ama en kötü yani montun altına falan da giyer. Öyle hani evde giymelik dışarıda giymelik diye ayırıyorum ama karışık giydiriyorum yine. Ee, şurada da şu an yok, hepsi yıkamada, ince uzun kolları var. İnce body'leri var Buğra'nın. Ee, şurada şöyle evde giymelik kalın pijamaları. Burada dışarıda giymelik kalın pijamaları var. Burada da şeyler var işte böyle. E, bu mesela buraya fazla gelmiş. Aslında bunun yeri burası. E, bunlar da böyle sulapet, işte bahçıvan tarzı şeyleri var. Burada e, yine dışarıda giymelik pantolon tarzı şeyleri var. Burada da bu üstündekiler var ya şu. Şu tarz ince olanlar. Hepsi yıkamada bu arada. Hani bu an şu an tam geçiş mevsimi ya, ne kalın ne ince giyiyor. Burada da yelekleri var. Bu yelekler hep ablasından kalma. Buralarda böyle ufak ufak e, böyle tam anlamıyla düzeltilmesi gerekiyor ama düzeni var yani. Hani böyle hepsini indirip baştan katlamayla uğraşmayacağım. O bakımdan iyi. Sadece böyle ufak ufak elimle düzelteceğim katlarını. E, ondan sonra Buğra'nın kışlıkları böyleydi zaten. Yazın da böyleydi. Kışlık yazlık çıkarmadım. Mesela Buğra'nın bakın yine dağılmış burası da. Yine Mihrimah sağ olsun. Ee, Buğra'nın böyle tişörtleri böyle bu çekmecede. Şunları da katlayacağım. Tişörtleri bu çekmecede. İşte dışarıda giyeceği tişörtler böyle e, yaşı uygun olan tişörtleri dışarıda giydiriyorum. Ama biraz daha küçük olan e, yaşına uygun olmayan, ya yani uygun aslında oluyor üstüne ama geçen seneden kalma diyelim. Ga- gayet de yeni yepyeni duruyor yani S White'dan almıştım yine, onlar yepyeni duruyor. Onları buraya koyuyorum. Bu arada onlar da yıkamada. Çünkü tam mevsim geçişi olduğu için e, ince pijama ve tişört giydirdim çoğunlukla. Burayı bir katlayacağım. Ondan sonra e, Buğra'nın burada şortları vardı yine. Burada şeyleri var. Böyle kalın şortları, işte şu dışarıda giyebileceği böyle kalın şortlar var. Burada kot şortu var. Ondan sonra burada böyle şortları, bunları işte evde de giyiyordu, dışarıda da giyiyordu. Bunları da bu arada e, şu üstleri yok, üstleri aldığım zaman değil, tişörtleri aldığım zaman almıştım. Bunlar da yani geçen sene yazın giydi, bu yaz giydi. Seneye yazın da büyük ihtimalle giyecek diye düşünüyorum. Bir de şunlar var böyle evde giydirdiğim, Mihrimah'tan kalma bunlar. Ortak renkleri ayırmıştım. Altı da göstermeyeyim. Burası da çorap tarafı. Buğra'nın dolabı çok kolay. iki dakikada hemen katlanacak. Gelelim en zoruna. <laughs> Aa, bu arada şurayı da göstereyim size. Buraya da da böyle Buğra'nın battaniyeleri vesaire var ama Mihrimah devamlı buradan bunları alıp alıp duruyor. O yüzden böyle karışık. Buraya da toplayacağım. Buğra'nın burada işte şu Mihrimah da var bu arada. Yeni doğduğunda ilk giydiği kıyafeti saklıyorum. Kapşonları var, büyük bunlar zaten. Şunlar falan hep büyük. Şunları giyer. Bu kapşonu var. Bir tane de askıda var. Bu kapşonu var. Şunları giyer yani üç tane giyeceği kapşonu var şu an. Bu geçen seneki bir yaş montu.
Ama bu sene de olacak diye düşünüyorum. Bu sene de giyer bunu. Biraz böyle e, başlarında kışın. Ondan sonra artık birine veririz bunu. Sonra şu yeşil monta geçecek. Bu yeşil mont da e, şunu geçen sene satın almıştık ama bunu satın almadık. Bu e, yeğeninden kalma, yani e, halasının oğlundan kalma. Ta Mihrimah'a vermişlerdi ama Mihrimah da kız çocuk montları çok olduğu için giydirmedim, öyle kalmıştı. Kenarda da durmuş yani, koltuğun altına koymuşum durmuş, oğluma nasipmiş. Sonra e, şeye doğru bu biraz küçülmeye başlayınca kışın ortalarında bir de kalın ya, bunu giyer. Bu sene iki montu var yani. Bu da zaten almıştım, size söylemiştim ben bunu. yüz ya yüz on mu öyle bir şey almıştım ve alırken de size söylemiştim ben. üç dört yaş montu bu. Seneye giyer artık. Seneye olmazsa bir dahaki seneye giyer. Büyük aldım bilerek, size alırken de söylemiştim. Hani alıyorum şu an uygun fiyatlı buldum diye. Çünkü birkaç sene sonra bu fiyata mont bulamayacağız demiştim. Şu anda bulunmuyor. Yani bir, geçen sene aldığım montu bu sene bu fiyata mont bulunmuyor maalesef. Her şey çok pahalandı. Akıllılık etmişim yani alıp. Hem de çok güzel, çok hoşuma gitmişti. Yani şekli çok hoşuma gitti. Şu arabalı marabalı çok hoşuma gitmişti. Ama montlar olduğu için de yaşına uygun almak istemedim. Büyük almak istedim. Böyle yani şimdi, şimdi gelelim Mihrimah tarafına. Yani çok karışık. Ya beni anneler anlar. Düp düzenli olamıyor yani. Hani mesela Mihrimah tarafını Mihrimah çekip ediyor. Buraları da böyle hafif hafif böyle bozması sebebi ben de bir şey alırken acele acele alıyorum ya. Ben de bir şey alırken bozuyorum. O yüzden Buğra yine dağıtıyor. Dağıtsın. Evet, gelelim Mihrimah'ın dolabına. <laughs> Burası kışlıklar. Bu kışlıkları ben dağıttım bu arada. E, çünkü kış yani havalar soğudu, böyle kalın bir şeyler çıkarmak için aceleyle okula giderken aldım. Bu taraf full Mihrimah dağınıklığı. Yani tişörtleri var. Burada tişörtleri, işte dışarıda giydiği tişörtler, evde giydiği tişörtler, ince uzun kollular var. Ama Mihrimah devamlı alıp alıp attığı için böyle böyle kaldı. Ben de dediğim gibi düzenlemedim. Çünkü düzenleyeceğim şimdi kışlıkları çıkarınca. Burada da yine Mihrimah'ın, şunu biraz şöyle uzaklaştırabiliyor muyum? Uzaklaştıramıyorum. Ee, Mihrimah işte dışarıda giydiği ince taytlar, evde giydiği ince taytlar, şortlar vardı arkada, dışarıda giydiği şortlar, evde giydiği şortlar vardı. Alt tarafta böyle pantolonlar, elbiseler, etekler vardı. Lakin Mihrimah karman çorman etti. Şimdi bunu bir düzene sokacağız. Gelelim askı tarafına. Askı tarafı daha fena bence. Bakın. Yine daha fena dediğim de çok da fena değilmiş. Elbiselerini çıkarıyor, giyiyor, buraya atıyor. O yüzden şimdi elbiseleri falan askıya asılacak. Bu sene de Mihrimah şu montunu geçen sene almıştık. Bu sene de bunu giyecek yine. Bu kız montu bu arada, siyah ama biz o zaman şey bulamamıştık, renk bulamamıştık. İyi ki de bulamamışız. Yani Mihrimah'dan sonra kardeşi de giyer, her şey zamlı. Neden hani giymesin kardeşi de. Bir tane daha mont vardı ama büyük ihtimalle ha şu. Bu sene bir de Mihrimah şu montu giyecek büyük ihtimalle. Bu çok küçülmemiş ona. Şöyle göstereceğim.
Aha düştü yine. Tek elle yapmaya çalışıyorum ya. Şu montu giyecek yine, bu mont böyle e, pardüs yok, ne derler buna? Mont demiyorlar da buna farklı bir şey diyorlar. Bunu giyecek işte. Böyle yağmur çamur olduğu zaman onu giyer, bunu giyer, sıcacık tutar. Bu e, Zara'nın. Zara'nın da yanlış hatırlamıyorsam. Aynen Zara'nın, gayet de güzel. Bu e, kıza uyumlu, kız yani Zara girl. Zara kız, İngilizcesini çevireyim. Evet. Ama bunu belki Buğra'ya da saklarız. Belli olmaz renkten dolayı. Şimdi bir de buraları, şurada da işte Mihrimah'ın yorganı var falan. Bunları da dağıttım Mihrimah. Üst kısmı göstermeyeceğim. Üst kısımda düzeltmem gerekiyor. Bu üst kısımda e, şeyler var. Buğra'ya şu an büyük gelen ama ileride giyeceği şeyler var. Hani onun dolabı daha büyük olduğu için Mihrimah'ın dolabına koydum onları. Şimdi bir düzenleme yapayım. Ondan sonra size en son düzenli halini göstereyim. En iyisi. Çünkü dağınık halini gördünüz. Düzenli halini de görün. Buğra yanımda, o yüzden biraz sesler çıkabilir. Oyuncakları atıyor. Buğra'nın dolabını hemen iki dakikada düzelttim. Böyle zaten hani sadece el vurulması gerekiyordu. Şöyle ufak ufak düzelttim. Şöyle hepsini düzelttim. Sonra şurayı da düzelttim. Bu e, battaniyelerini katladım. Burada işte bebek arabası tulumu var. Onun battaniyeleri falan var. Yani Buğra'nın battaniyeleri var. Yine tişörtleri düzelttim. Dışarıda giyme tişörtleri, ev tişörtleri olarak hepsi şu an yıkamada. Yıkamada dedim, katlanacak. Katlandıkça düzeltirim. Şortlarını düzelttim işte, dışarı tişörtleri, şortları, ev şortları. Pardon, dışarı ortak, ev dışarı ortak. Bu da ev şortları. Bazen bunları da dışarıda giydirdim. Yani karışık. Altta da çorap kısmı var. En zoru Mihrimah'ın dolabı. Bakalım herhalde e, şimdi Buğra da ortalıkta geziyor ya. Biraz yaparım. Sonra Buğra'yı yediririm. Ondan sonra yapmaya devam ederim. O biraz oyalansın. Mihrimah'ın dolabını toparladım ama çok zorlandım yani. Ee, çok olduğu için kıyafetleri böyle e, ya böyle ben abartı düzenli katlamayı beceremiyorum. Bilmiyorum, hani böyle oluyor. Zaten zorla sığdırmaya çalışıyorum içine. Şu üst kata şeyleri koydum. E, yazlıklarını böyle karışık, çok düzenli bir şekilde katlamadan hızlı hızlı koydum. Çünkü daha belli değil şu an, hani arada bir güneş çıkıyor. Bakın şimdi mesela biraz güneş çıktı. Belki tişört giyer diye böyle karışık koydum. Buradan alır alır giyeriz. En son tamamen böyle soğuklar geldiği zaman daha güzel bir şekilde düzenlerim. Ee, buraya böyle sivitlerini koydum. Dışarıda yani e, okula giderken vesaire giyeceği, giyeceği sivitleri. Bu da işte hafif rengi solanlar, işte biraz rengi boyananlar falan varsa, lekeli olanlar varsa evde giymesi için buraya koydum sivitleri. Bunlar da ince uzun kollar ama bu biraz daha böyle hafif kalın. Şu an tam mevsimi, bunları öne koydum. Altında inceleri var. Bunlar böyle okula giderken giymesi için. Bu da aynı şekilde hafif böyle rengi kaçan, lekeli falan varsa evde giymesi için böyle koydum. Ondan sonra bu tarafta Bu tarafta böyle e, evde giyeceği pijamaları var. Altları. E, okula falan giderken giyeceği e, pijamaları, eşofman altları. Burada da böyle taytları var işte. Okula giderken falan giyeceği taytlarını böyle koydum. Şu an eksik olarak şu iki tane böyle dışarıda giyeceği pijaması var. Yani okulda giyeceği pijaması var. Ben e, özel okula gönderirken fermuarlı, düğmeli falan giydiriyordum. Yani normal pantolon giydiriyordum ama şimdi giydirmeyeceğim. Kendi çünkü gidiyor. Orada yine yardımcı oluyorlardı. Şimdi giydirmeyeceğim. O yüzden de e, pijama tarzı şeyler böyle tight, pijama böyle düğmesi olmayan şeyleri falan giydireceğim için bir beş tane falan pijama alacağım şimdi Mihrimah. Yani eşofman altı alacağım okula giderken giymesi adına. O eksiğimiz var. Ondan sonra burada da etekleri böyle tütülü ya, böyle hızlı hızlı koydum. Çünkü bunlar yine de alacak. Yani Mihrimah devamlı bu tütüleri çekecek, alacak. Burada e, pijama takımı var. Burada dışarıda giyeceği bir tane böyle pijama takımı vardı Esvak'tan aldığımız. Bunu tek koydum. Bir yer vardı, koydum. Pantolonları var ama pantolonları dediğim gibi bakın mesela böyle düğmeli değil, böyle lastikli olanlar. İşte bu pantolonlar falan hep böyle lastikli. En altta bir tane yeşil düğmeli var. O düğmeliyi de giydirmeyeceğim. Yani okula giderken giydirmeyeceğim. Pantolonları vardı geçen seneden işte sarı yeşil olanlar. Onları Buğra'ya ayırdım. Ondan sonra bir de küçülenler var, ayırdım. Onları da büyük ihtimalle bakacağım. Biraz böyle e, az giyilmişse, çok böyle sıkıntısı yoksa, çok az giyildiyse dolap uygulamasına koyacağım. Geri kalanı da şeye koyacağım. E, bu şeyler var ya, ne derler ona? Heh, buldum. Giysi kumbarasına koyacağım. Bu şekilde e, yaptım, düzenledim. Zaten ne kadar duracak bilmiyorum Mihrimah'ın bu düzeni. Böyle hani her şeyin yeri belli bu şekilde. E, bu arada benim eşim ütü paket dükkanı var. O kadar güzel katlar ki yani şu katlamamı görse der ki yani ne yaptın sen, ama ya çocukla böyle oluyor, ne yapayım, böyle hani ince nizami bir şekilde katlayamıyorum. Çocuk çünkü etrafta koşturuyor, bir şeyler yapıyor. Neyse ben şimdi Buğra'yı yedireceğim. Çünkü uyanalı biraz oldu. Acıkmıştır. Ondan sonra da artık yavaş yavaş saate bakalım. Yani saat daha dört, bir yarım saat sonra da Mihrimah'ı almaya gideceğim. Buğra'nın yazdan çıkarken e, küçülenlerini böyle koymuştum giysi kumbarasına atmak için. E, şimdi şu Mihrimah'ın da şu kadar çıktı. Bunları da koyayım. Hemen atar mıyım bilmiyorum. Belki biraz beklerim çünkü tişörtlerden da küçülenler çıkar. Hala giymeye devam ediyoruz dedim ya, yukarıda böyle biraz karışık koydum. Şimdi tam kış geldiği zaman onun arasından da küçülenler çıkar. Onları da koyar, hepsini giysi kumbarasına koyarım diye düşünüyorum, bakalım. Yani böyle etrafımda verecek kimse yok. Verecek biri olsa vere, yani birine veririm. Çünkü bana da Mihrimah görümcem, görümcemin kızından geliyor. Çok da iyi oluyor yani, ilaç gibi geliyor. E, Mihrimah'ın küçülenleri ortak renkleri Buğra'ya geçiyor. Gerçekten ilaç gibi oluyor. Yani kıyafetlerin fiyatları çok çok arttı.
Bilmiyorum, ihtiyaç sahibi olsaydı verirdim, iyi olurdu. Direkt elden verirdim. Giysi kumbarasına attıklarımızı da ihtiyaç sahiplerine mi veriyorlar? Yoksa bir şey duymuştum, temizleyip yıkayıp işte ütüleyip satışa koyup o paralarla da yardım ediyorlar demişlerdi. Öyle de olabilir. Bir şekilde yardım sonuçta. Buğra'yı yedirdim. Ben şimdi size şunu şu tarafı göstermeyi unutmuşum. Onu da göstereyim. Ee, buraya böyle yorganlarını falan katladım. Burada kostümlerini koydum. Kostüm dediğim işte e, unicorn elbisesi ve Elsa kıyafeti. Bu e, şişme yelekler, bunlar bunun altındaymış. Yani bunları hiç fark etmedim. Unutmuşum yani. Mihrimah alıp alıp buralara attığı için altındaymış. Ee, bir tane de şöyle bir yeleği var. Bunu evde giyer, öyle dışarıda giymez ama şunları giyer. Şöyle iki tane montu. Bu kış giyeceği. Bu da seneye kışın giyeceği. Burada böyle kapşonları var. Saatimin alarmı çalıyor Mihrimah için. E, kapşonlar böyle kapşonlu gidiyor. Üst. Şurada iki tane böyle gömlek elbiseleri var. Ee, şunu annem Mihrimah örmüştü. O yüzden kıyamıyorum, duruyor. Ve bu da Mihrimah'ın hastane çıkışından tulum. O da burada. Buğra'nınki de duruyor demiştim ilk giydiği şeyi. Bu kadar yani, böyle düzenledik. Şimdi hemen Buğra'yı giydireyim, kendim giyineyim, gideyim. Biz eve geldik. Ben yemeği de yaptım. Unuttum size göstermeyi. Hatta bize şimdi yedik. Çocuklar yiyor. Mihrimah dolmanın içine ve patates koymuştum üstüne. Onu yiyor. Buğra tarhana çorbası içiyor. Mihrimah saç baş dağıttı şimdi. Ben Buğra'yı şimdi güzel güzel...
Bana bir ekmek ver.
Tamam, ekmek de veririm aşkım. Buğra şimdi yerken ben güzel güzel yedireyim onu. Ve şimdi şeye gidecek. Bugün kına gecesi varmış. Oraya gidecek.